Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu karakteri yapacağız. Lol bebek. Çünkü biz lol bebeğiz arkadaşlar. Bakın böyle kötü bir lol bebek olduk. Sanmayın. Bunun üstünü aramam lazım benim. Saniye bitmemesi lazım. Çok saniye var sanki bana. Nasıl ki çok saniye var. Ben bulamadım üstünü. Dur şuradan bakacağım. Hayır, bunlar da değil. Hiçbirisi değil. Bulamadım arkadaşlar. Çok az saniyemiz kaldı. Ya. Zıplayışımı görüyor musunuz? Daha çok saniye var. Takı takacak mıyız sana? Tak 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 tak. Bu değil. Renkli oldum bana. Burada renkli bulamadım ya aslında. Hı. Evet, taşını takıyoruz. Yes. Değil mi? Evet, yanlış diyor bana. Doğru yapıyorum ben. Mavi bir saç var şimdi burada. Hangisi? Şu mu? Hayır. Bu değil. Hayır, yanlış gidiyor boyum. Şimdi işte bu. Yok. Neyse artık böyle yapacağız saçımı. <clears throat> Yine bakayım. Şimdi buradan ne seçiyoruz? Rengini seçiyoruz tabii ki. Şu renk dudağının rengi. Göz rengi. Yes, saçım. <clears throat> Göz rengi yok. Göz rengi yok. Sen de dur. Ve bitti. Bakayım ben yanlış yapmışım. Benim ismim ne ki? Böyle kötü bir karakterim zaten. Bakalım buradan bir şeyler alalım. Saç rengim. Saç rengi mi? Mavi olsun. Para veriyorlar. Ki bu sıradan gidelim, çok fazla. <clears throat> Böyle kötü bir karakterim aynı arkadaşlar. <clears throat> Merhaba, benim saçım maviş. Adı da maviş. <coughs> Hoppala. Aa, basit bir şey verdim bu sefer valla. Hemen hızlıca yapalım. Ayakkabımı küçük. Hemen sonra yanlış seçmeyeyim. Doğru bakmam lazım. Bu. Değil. Değil. Burada bir yerde olmaz. Bu ayakkabıların şu. Yanlış diyor bana yine. Ya başka yok ki. Nasıl? Beyaz, hayır, beyaz değil. <coughs> Hangi şey saç? No. Bunu bu saçını ne değil. Bulamadım. Yanlış.
Neyse böyle olacak arkadaşlar. <coughs> Çok kötü. <coughs> Arkadaşlar şimdi benim sesim çok kötü. <coughs> Neyse ben bu videoyu birazdan kapatırım arkadaşlar. Sesim çok kötü. Böyle olacak artık ya. Düzgün olmam lazım. Siz de arayın arkadaşlar. Ha, göremiyorum yani. Bu mu? Hayır. Ya bunun <coughs> sıfır. Neyse. <coughs> Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı, <clears throat> like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.